Başlayalım, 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 başlayalım.
Fıtı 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 fıtı.
Baba orman ke, huzur ke, su ke, pompa ke.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba.
Abi bir dakika. Abi bir dakika. Tamam bir dakika sabret abi.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Tamam bu hayvancağız doyacak. Al bismillah.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Beni beklediğini bilmiyordum. Al.
Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Al bismillah.
Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
Beni beklediğini bilmiyordum. Al.
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok amanin.
Sen yine geldin mi?
Al Hacı Bekir lokumu.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin.
Kara köpek seni.
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim.
Helal etmiyor.
Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanin.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Becer yakalamayı beni, ondan sonra yiyeyim senin sırrını.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ya
Nus ile uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık hakkım kötektir. Eskiden adam gibi oturur meze yerdik.
Helal etmiyor.
Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız lan.
Kara köpek seni.
Her kahve köşesinde 3-5 tane başbakan oturuvermişler. Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan he? Estağfurullah ben Hüseyin ağa.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
Hakikaten sence ne oluverecek bu işle?
Ciddi söylüyorum.
Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün meselesi, tütünün vasiyatı ne olacak? Bu yeni gelen hükümet acaba tütün vasiyatlarını yüksek mi tutar, alçak mı?
Neredesin bacısınız?
Ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben ne diyeyim? Ben bileyim, Bilirim onu söylerim. Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipinin mesakına kuyuya. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Kara köpek seni.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hem de oynayıverekten.
Fıtı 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 fıtı.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.